Galatasaray herhangi bir kötü duruma düşmedi. Galatasaray mutlaka ayağa kalkacaktır. Çok iyi yerlere gelecektir. Bu sezonu da en iyi yerde bitirecektir. Bu mağlubiyet her şeyin sonu değil. Önümüzdeki maçlarda biz çok iyi sonuçlarla hocamıza da güveniyoruz, yeni hocamıza. İyi başlangıç yapmak isterdik. Hocamızın iyi başlangıç yapmasını isterdik. Maalesef olmadı. Fakat bundan sonraki maçlarda biz eminiz ki takımımız iyi yolda. Hakemlerle ilgili çok şey söylemek isterim. Çok şey konuşmak isterim. Ama spor kamuoyuna bırakıyorum. Futbol kamuoyuna bırakıyorum. Taraftarlarımıza bırakıyorum. Gerçekten çok üzgünüz. Yani bu tarz bir hakem yönetiminden oldukça üzgünüz. Bunun için herkesi göreve çağırıyorum. Özellikle federasyonu, federasyon başkanını ve federasyondaki tüm yetkilileri, tüm yöneticileri, tüm kurulları, Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nı, bunların hepsini göreve çağırıyoruz. Bizim istediğimiz sadece ve sadece adaletli bir yönetim. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Bunlardan penaltı istemiyoruz. Herhangi bir bize faul verilsin, taç verilsin bile istemiyoruz. Sadece adaletli yönetilsin istiyoruz. Offside pozisyonlarını gördünüz. Kırmızı kart pozisyonlarını gördünüz. Biz bunları canlı izledik. Tabii ki tekrar tekrar izleyeceğiz. Gördüğümüz kadarıyla hala Galatasaray'a karşı, Galatasaray camiasına karşı biz camia içeride kendimiz birlik olabiliriz. Olacağız da. Camiamız birleşecektir. Birlik içerisindedir. Camiamız kendi içimizde ufak tefek sorunlar yaşayabilir. Fakat dışarıdaki tüm müdahalelere karşı biz tek yürek, tek vücut olacağız ve herkesin hepsinin hakkından geleceğiz. Galatasaray Türkiye'nin hatta dünyanın en büyük camialarından biridir. Kimse Galatasaray'la bu şekilde oyun oynamaya kalkmasın. Bundan çok pişman olacaklardır. Bunu çok net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Bugünden itibaren tüm Galatasaray camiası, tüm yönetimimiz, biliyorsunuz başkanımız biz federasyona karşı da Merkez Hakem Kurulu'na karşı da çok pozitif adımlar atmak istedik. Sezon başından beri elimizden geldiğince doğru hareketler yapmaya çalıştık. Uğradığımız haksızlıklara anlatmaya çalıştık. Kendilerine anlatmaya çalıştık. Camiamızı da arkamıza alarak bunun düzelmesi için elimizden geleni yapacağız. Galatasaray haksızlığa uğrarsa herkes bunun bedelini öder. Türk futbolunun %70'i 80'i Galatasaray'dan ibarettir. Bunu herkes biliyor. Biz olmasak Avrupa'ya takım bile gönderemeyiz. Yani Galatasaray'ın bu sene Avrupa'ya gidemeyecek olması Türk futbolu için büyük bir kayıptır. Bu sene Galatasaray Avrupa'da olmasaydı belki de Şampiyonlar Ligi'ne takımımız gidemeyecekti. Yani bu Türk futbolu için büyük bir utanç verici bir durumdur. Yani dışarıdan hiçbir kimse, hiçbir camia veya hiçbir kurum Galatasaray'ın içine müdahale edemez. Galatasaray büyük bir camiadır. Galatasaray kendi içinde ayağa kalkmasını bilir. Galatasaray kendi gücünü çok iyi bilir. Fatih Hoca'yı hepimiz seviyoruz. Fatih Hoca Galatasaray'a uzun yıllar hizmet vermiş.
Birçok kupasında beraber olduğumuz camianın en önemli isimlerinden bir tanesi. Bazen yol ayrılıkları olabiliyor. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Belli kesimler tweetlerle, sosyal medyadan bazı mesajlar vermeye çalışıyor. Belki bu devam edecek. Belki benim bu konuşmamdan sonra yine bunlar devam edecek. Ama bu çok büyük bir ayrılık gibi görünmesin. Biz tercihlerimizin doğru olduğunu düşünüyoruz. Fatih Hocamız Galatasaray'a çok büyük hizmetler verdi. Bundan sonra da büyük hizmetler verecektir. Fatih Hocamız en çok bu maçı kazanmamızı bence en çok Fatih Hoca isterdi. Bundan sonraki maçları da kazanmamızı en çok Fatih Hoca ister. Yeni hocamıza yine en çok Fatih Hoca destek olacaktır. Yani Fatih Hoca'ya kalsa zaten bunlar yaşanmaz. İşte Fenerbahçeler, Beşiktaşlar da araya girerek bizim bazı taraftarlarımızı da gaza getirerek bazı şeyler sosyal medya üzerinden işte adı operasyon deniyor. Galatasaray camiası böyle zamanlarda özellikle birlik beraberlik içerisinde olmayı bilir. Çünkü Fatih Hoca da Galatasaraylı. Herkes kadar Galatasaraylı, bizim kadar Galatasaraylı. Belki de herkesten daha fazla Galatasaraylı. Tabii hoca geleli daha 3-4 gün oldu. İlk defa takımı sahada görüyor. Hocanın isteklerini tabii ki değerlendireceğiz. Onun dışında takımın herhangi bir maaş sorunu yok.